Kardeşlerim, ve çok önemli bir konu. Şimdi herkes kendisini Şeyhülislam kabul etsin, bana fetva versin. Kızlarımız sosyal medyada sayfa açsınlar mı, açmasınlar mı? Evet, bunun fetvasını beraberce bir kurul oluşturup vermeye çalışalım. Kardeşim, bir kere bu afyon gibi uyuşturucu bir şey. Alıyor insanı. Yani elhamdülillah henüz görmedim. Herhalde namazın ikinci rekatında Twitter'ına cevap verenler de çıkacak. Namazlarda telefon çaldığına göre Twitter'da çalar zamanla. Bu kadar uyuşturucu bir şeyi. Şimdi en baştaki sözlerimize dönelim. Kızlar için iyi değil. Ne? Bu kızınla ne konuşacak bunda deyip atabilecek kudretimiz var mı? Böylece kızlarımız biz yemek yerken, namaz kılarken Twitter ihtiyacını karşılasınlar. Böyle mi yapalım? Yoksa mümin bir kızın da Twitter hesabı olmasında sakınca yoktur mu diyelim? Bunun için ne Şeyhülislam olmak gerekir, ne müftü olmak gerekir, ne de alim olmak gerekir. Akıllı olmak yeterli. Çünkü bununla mücadele, çocuğu senden uzaklaştırma, kızını senden uzaklaştırma, senin kontrolünün dışında bir şey yapması demektir. Doğal sonucu budur bunun. O zaman kurallarımızın yürüdüğü bir sosyal medya bağlantısı kız çocuğumuz için de geçerlidir. Peki kız çocuğumuz için bir, bu sosyal medya eğer sadece baba, ağabey, dayı ve amca, bunların dışında bir Allah kulu bu sosyal medyadaki resimleri görmüyorsa, kızlarımız her türlü resimlerini sosyal medyaya koysunlar. Ama bilgisayarın içine yüklenmiş değil, korkarım ki böyle kağıttaki bir resim bilgisayarın kenarında dursa onu bile çalıp yayıyor dünyaya herhalde, öyle geçiyor içimden yani. Öyle geçiyor. Yani bilgisayarın o dışındaki plastik kabı bile casus geliyor bana. Şimdi böyle değil diyeceksiniz ve gene güleceksiniz diye örnek de veremiyorum. Selamun aleyküm, aleyküm selam diye karşılaşıyorsun. Bak güzel çektim mi seni adam diyor. Ya nereden çektin bunu? E sen selamun aleyküm derken tak diye bir ses çıkmış, telefondan seni çekmiş meğer ki. Bir yerde resmin varsa, bu resmin gizlenmesi diye bir şey bu dünyada yok artık.
Yok. O zaman mümin kızın sosyal medya hesabı olur, o hesapta fotoğrafı olmaz. Peki başörtülü, çarşaflı olur mu? Kimse kimseyi güldürmesin. Kimse kimseyi güldürmesin. Gözün görülecek mi orada? Görülecek. Sonra arkadaşın sürpriz olsun diye sadece senin gözün, burnun ve çenenin göründüğü bir fotoğrafı açık bir kadının fotoğrafıyla montaj yapıp senin fotoğrafın diye sana verse sen bile tanıyamayacak şekilde şaşırıyor musun, şaşırmıyor musun? Eh, o zaman köpeğe ayağını da kaptırma, parmağını da kaptırma, paçanı da kaptırma. Bir şeyi kaptırmayacak. Kızlarımız sosyal medya kullansınlar, şartım var. Bir, resimleri değil, çantalarının resmini bile koymayacaklar. İki, sesli olarak kullanmayacaklar. Üç, eğer haftada bir sosyal medyalarını kontrol edecekler. Bayan olmayan bir arkadaşı o sosyal medyaya katılmışsa, yani o sosyal medya ne demek? Allah'ın yarattığı her mahlukla ortak olmak demek. Şimdi sen kendi amca kızların, akrabaların, medresedeki arkadaşların olarak sosyal medya ağı kurdunuz, otuz kişilik. Anlaştınız, erkek koymayacağız buna dediniz. Sonra anladınız ki bir arkadaşınız erkeğin de bulunduğu bir grubu arkadaş yapmış ona. O gün o adresini iptal edeceksin. Bu şartı bana ver. Resmini koymayacaksın, sesini duyurmayacaksın. Ve birisi senin hesabındaki dokümanları gösterip arkadaşına bak bu kızla evlenir misin? Karakteri burada demeyecek. Yani senin çamaşırın olmayacak medyan. E bunları yapmayınca sosyal medyaya ne gerek var? Bilmiyorum ne gerek var. Bizden önceki nesiller sosyal medyaları olmadan sağlıklarıyla yaşadılar. E bunları da yapacaksan bu sosyal fitne o zaman. Bu sosyal bela, buna evet diyemeyiz. Kız çocuklarımız penceresinden.